Ben yine aynı yerde oturduğum için insanlar bu videoyu tekrar aynı gün çektiğimizde asla yemeyecek.
Bence yiyecekler çünkü Asus hala burada.
<laughs> Evet, bu arada yanımıza katılan yeni birisi var. Lütfen şu mikrofonu şey yap abi. O hayır. Thanos adam birazcık kameraya gözüksün.
Ama bir şey söylemen lazım. Mikrofon burası.
Dublaj yap, dublaj.
Ya öncelikle hoş geldin.
Doğru. Kelp hiç kimse demiyordu.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Biz de bok gibi oyunlar oynuyorduk. Yani hiçbir şey kaçırmadım aslında.
Doğru.
Ve ilk oyundan direkt başlıyorum. Oyunun görünüşü bu. Ve bak şimdi bunu alıyorsun. Gaz pedalına koyuyorsun. Bu araba sürmek zor bu arada. Bak çilek çilek geldi, çilek. Yiyoruz abi çileği.
Aa, böyle yapıyoruz.
Ye çileği ye.
Bekle oğlum. Aha balık geldi, balık. Suya girince balık geliyor.
Lan saati yeme.
Safiye mi? Ye bunu.
Vahşet bu.
Hani bundan nasıl bir oyun olduğunu asla anlayamadım bu. Bak geri vitese takıyorum şu an. Bak sinirlendi. Bir şey diyeceğim, şunu sen oynasana. Lütfen başkası oynasın.
Çapraz park. Önce R'yi alıyoruz.
Çilekleri Ali'ye ver.
Aa, gaza basmam lazım.
Lan geri geri gidiyor.
Fuck, doğru.
Gaza saati koy.
Saati.
Hop.
Sudan geç, sudan geç, balık geliyor. Yeah.
Ver lan onu.
Balığı al ye şimdi.
Ver lan. Ses efektlerine maruz kalmak zorundasınız.
Diğer arabaya çarparsan. Diğer arabaya çarparsam bir şey olmuyor.
Temiz bir dönüş. Temiz bir kahvaltı. Berat, şu kısmı sana bıraktım.
<laughs> Bak.
Oh! Lan sen kimsin lan?
Oğlum başka bir ayı çarptı oğlum. Başka bir ayı çarptı oğlum sana.
Dostum geri al, geri al.
Çık şuradan.
Geri vitestesin oğlum.
Geridesin zaten, gaza bas.
Gerideyim zaten. Lan şu balık gitse.
Oha lan. Zamanın bitiyor ha.
Baby driver yapayım mı?
Baby driver. Oy. Oy.
Aslan dönmedi ama istediğin yere.
Taklatıyor muyuz?
Niye dönmüyor?
Tünele gir.
O tünele giremiyorsam bu oyunu kapatırım.
Palamı diyemem.
Aa.
Girdi bu
Ne
Girdi lan.
arada.
oldu?
Gerçekten iyi bir ayıydı.
Dostum bir yılı atlattın.
Harbi mi lan?
Bir yılı atlattın.
İkinci yıla geçti.
5 çilek 2 balıkla bir yıl atlattım yani.
Belki de olay kış gelmeden tünele girmektir aslında, yemek yiyip.
Aynen öyle.
Nasıl bir oyundu bu?
Ya burada.
Bana ağır gelen bir oyun olduğu kesin.
<laughs>
Bunun için iki farem olması lazım.
Basket random. Sadece zıplayabiliyorsun. Ellerini kaldırıyor adam yukarıya. Ya neyse oynayalım hadi gel ya. Ve internetten oynanıyor.
Berat, şimdi sana oynamasını gösteriyorum. Sonra
Tamam.
Oha, o mu oynayacak?
sana veriyorum. Mentoru yerle bir ediyorsun.
Tamamdır.
Hoca sadece zıplama tuşu var. Oha!
Ben ayrıca akrobasi takımındayım.
Oha!
<laughs> Oy.
Yasamaki.
Oy. Lan top nereye gitti ama? Bak adamlar bir sallanıyor ya.
No!
O ivmeyle zıplaman lazım.
Ben o yemeği anladım bu arada.
Anladın mı o ivmeyi?
Belki.
Evet.
Bak bu topların da özellikleri var. Bu mesela çok seken top. Velat abi gibi. <laughs> Bu adam laf sokma geldi.
Bu böyle bir video mu abi bu?
Ya zorbalık mı yapıyoruz yani, onu anlamadım.
Böyle bir video mu bu?
Dur oğlum dur.
Ben adamlara takla.
Ne yapıyorsun?
Oo.
Bir şey yapmazsa mentor kendi kendine kaybedebilir.
Evet amına koyayım ya. Oy.
Atma tuşu ne?
Bırakıyorum. Tuşu bırakınca atıyor.
Hayır, o şovumu gördün mü? Önden yaptım bak.
Ha orada taklatarak yerine mi geçti?
Ooo dostum.
Yok etti.
Ha! Fade away.
Fade away attı.
Aa!
Dostum gel. Oğlum bloğa bak.
Hoppa. Alırım elinde.
Abi bu adam
Adam çözdü.
maça kalktı.
Smaç atacaktı gerçekten ben.
Oy. Bıraktım turnike.
Uf!
Niye korkuyorsun lan?
Adamımı yukarı.
Anladım ben. Yemin ederim ne yaptığını anladım orada.
Oranın replay'ini vermezsen telif atarım.
Hayır.
Of.
Yanlış zamanda zıpladım.
Nice. İvmeledim.
Son bir oyun daha gel.
Bak burada adamların kolları uzun ama buzda kayıyorlar. Yerler buz olduğu için.
Mentor
Her atışında bir ses
Geliyor geliyor.
attı şu an. Mentor
efekti yapar.
Bap.
attı şu an. Lan!
Pow.
Tuttum yani.
4-4 oğlum.
Tuşlar.
4-4. Lan daha bitmedi.
Tuşlar.
Bitti. Ha 4-4 mü?
W'ye basacağım sana.
Bir dakika 4-4'müş lan.
4-4 oğlum. Al.
Çok berabereymişiz. 3, 2, 1.
Atan alıyor mu?
Şavşağa bak ya.
Ne oğlum yapmadım ki.
Hop.
Hayır.
Yandık.
Tam üstten.
Oğlum böyle pisleşeceksek ama. Evet. Hazır mısınız maça? <clears throat> Bunun bir iddiası olması lazım. Böyle boş oynanmaz, ben söyleyeyim.
Evet.
Nedir?
Bu kadar kişi de iddia olmadı bizde mi oluyor yani?
Yenersem yemek ısmarlayacaksın.
Tamam.
Size denk geldiyse bu... Ya?
Kaybedersen de sana o devamını da söyle o iddianın.
Niye konuşuyorsun
Kardeşim
Oğlum böyle...
abi?
Tamam.
adam diyette acı çekecek oğlum.
Yemeğine kapışıyorsunuz yani şu an.
Evet abi, yemeğine kapışıyoruz.
Evet.
Hazır mı?
Let's go.
Evet, güzel bir basket akşamı. Ali ve Sefer. Oha, çok çılgın oynuyorlar şu an. Girmedi, attı ikinci turnike. Soldaki mi sensin?
Galiba.
<laughs> Nasıl galiba? Kim oynattığını bilmiyor musun? Sadece basıyor mu tuşa?
Let's go.
Sade basıyordum.
O aldı. Çok iyi seken top, iyi değerlendiremedi. Nasıl oynuyorsun lan öyle? Kilitlendin ekrana. Bak şu an şekil yapma.
Dostum açım ve yemeğe ihtiyacım var.
Oy! Oy! Yemeğine kapışılıyor şu an.
No!
Oyunda sadece zıplama tuşu var. Kesinlikle random. Hiçbir yetenek içermiyor aslında bu arada. Top demirden olduğu için girmiyor.
Abi adam böyle bloklayıp alıp sayıyı sokup
Evet hocam. Çok iyi bir sayı aldı. Ne düşünüyorsun bu sayı hakkında?
Altıma sıçıyorum şu an.
Altına sıçıyor şu an. Derken 3-3'lük beraberlik geldi. Yerler kayıyor, zemin kayıyor, top normal. Çok iyi bir sayı alma denemesi fakat girmedi
İşte
dostum bu
derken ikinci sayıda
bu.
adam nasıl sokabiliyor?
hocam. Herif gerilerden geliyor.
Evet.
Hocam sunucu önümü kesiyor.
Ve double pointle
Double pointle
dostum topun özelliği double point'ti.
Hocam sunucu önümü kesiyor. Ben göremiyorum ki burada ya. Belli değil ki.
rövanş alıyoruz o zaman madem. Böyle deniyor.
Gerek yok hocam ben.
Şimdi dur dur dur.
Jüri oylasın hocam.
Gerek yoktan kaçıyor şu an adam. Ne diyorsun? Kapat.
Kaçma lan gevşek.
Sen de hiç diyecek hiçbir şey bulamıyorsun değil mi?
Hayır, her uzattığında farklı bir karakter oynamaya çalışıyorum.
<laughs> Hocam evet. Rövanşta 5-4 yenildi ikinci maç.
O da güzel başladı. Çok büyük bir sessizlik var.
Tamam, okey. Umudu kaybetme.
Lütfen kimse
Double point mi bu?
Galiba.
konuşmasın arkadaşlar bu maç. Yani dikkat dağılıyor, sonra ağlıyorlar dikkat dağıldı diye derken seken top.
Bro. Ben alamadım.
Oo, alamadım dedi, doğru. Ağlayan kişi başka biriydi çünkü. Hocam devam ediyor. İkilik sayı.
Kardeşim önümü kesiyorum öyle.
İkilik sayı. Double point şu an. Atarsa 3 olacak. Atamadı. Atamadı. Şimdi top elde. 4 olma fırsatı attı.
<laughs> Ayak nasıl maç dostum?
Oy, 4-1. 4-1 ve 5-1. 5-1. Hocam adil bir maç mıydı?
Güzel bir.
Peki benim bir şey söyleyeyim.
Adil maçı.
Velat'ın önündekini sonra ben yiyebilir miyim?
Olur. Ama önce bir 5 dakika beklesin abi.
Bence evet. Vedat'ın önündekini mi yemek istiyorsun?
Tamam, evet.
<laughs> Evet hocam o zaman gel
Hiçbir fikrim yok.
Eğlenceli bir oyun.
buraya.
Hayır, ne yapalım biliyor musun?
Aha, sen mouse'u ben klavyeyim sana.
<laughs>
Söyle bakalım, disco, hapishane.
Disco en iyisi hocam bence.
Tamamdır. Bu oyunda tek amacımız adam dövmek.
O adamları öyle bir döveceğim ki.
Sence?
Diyorum. Dur dur dur, bir yerden bir silah bul.
Ha, koydun mu lan? Koydun mu lan?
Bir yerden bir silah bul. Bir yerden bir şey at, bir şey at yerden.
İtem al, item al.
Al onu at, al onu at.
Eyle, eyle.
Ben alacağım.
Aldım aldım aldım.
Lan arkana bak arkana.
Alamıyorum. Fırlat onu, bir şey yap.
Sağ tıkla
Kaçsana oğlum.
Q ile tekme at, Q ile tekme at.
Oğlum atamıyorum ya, çok geç işliyor.
Oy.
zıplayıp da tekme atabilirim.
Mouse'cu doğru yere bak.
Ha, o bendim doğru.
Mouse'cu.
Ben de diyorum niye
<laughs>
Sen izliyor musun oradan oyunu?
vuramıyor bu gerizekalı?
İzliyorum.
Oğlum doğru yerlere bak. Aa, vur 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 vur. Benden ne istiyorsun benden amına koyayım, anlamıyorum.
Oğlum bardağı istiyorum abi.
F'ye basılı tut, F'ye basılı tut. Bırak.
Of.
Bizim bir silah bulmamız lazım oğlum, sıkıştık burada.
Kaçın.
Sıkıştık burada. Oo.
Hemen bir içecek.
Hepsini fırlatacağız.
Barın arkasına.
Hepsini sıra sıra.
Var sola git, sola git, sola git.
Dur dur dur, alamıyorum ki.
Hayır hayır, sola, sağa bak şimdi.
Sağa bak, sağa bak.
Bak o adam ha, bak aşağıda.
Aha bu ne?
Oha.
Mınçıka bak.
Mınçika.
Mınçako.
Nunchaku muydu bu? <laughs> Neydi ama?
<laughs> Mançako.
Vur vur vur, vurmadım.
Uf.
Silahlar kırılıyor bu arada.
Hiçbirini tutturamıyorum. <laughs>
Şimdi DJ kabinine git gel.
Alo tara al tara al.
Sara nasıl alayım? Abi oynanmıyor böyle ya. <laughs>
Çok iyi tespit.
Sea of Thieves.
Geliyor. Kim oynuyor?
Abi direkt dövmeye başlamasan bir etrafa baksak bu millet ne yapıyor falan diye.
Abi evet ya, baştan başlatayım biraz bakalım.
İlk gördüğün adama da bu yumruk atıyorsun.
<laughs> Evet ya.
Abi agresifim ben ama. Kaos istediniz, kaos getirdim size. Bro şimdi bak suya düşünce öleceğimizi öğrendik en azından. Öyle düşün.
Tekmele.
Kılıcı alabiliyor muyum elimden?
Adam kendine...
Tekmele.
Başka yerde silah bul ya.
Ya süremeyeceksin onu işte, bırak.
Ne oluyor lan şu an?
Bir tane daha.
<laughs> İnsana sinirlenecek mi ona bakıyor. Aa, kavga çıktı.
Başladı. Aha.
<gasps> İşte dostum bu.
Oo. Lan niye dalıyorlar bir anda bize?
Oğlum kavga çıktı, kavga çıktı aşağıda.
Oğlum Jack Sparrow oğlum.
Müzik nasıl?
Güzel lan bizi.
Selamünaleyküm.
Lan kaptan orada. Karasakal.
Oo, tek attı.
Oha! Oğlum onun o boss o, boss o, boss o.
Boss o boss boss.
Onun o tekliyor var. Canı çok az kaldı.
O abi çok zormuş gerçekten. Canımı yenileyemiyor mu?
Yok. Varsa da bir
Atmosfer değişimi. Ne yapıyorsun? Abi? İyi misin?
Burada podcast yapıyoruz.
<laughs> Burada.
Ülke ekonomisi
<laughs>
Bu arada bir şey diyeceğim.
hakkında ne düşünüyorsun?
Ülke ekonomisi iyi değil.
İbrahimovic nerede?
Tamam, bunu aradan çıkardığımıza göre.
Bunu düşünüyorum. <laughs> Şey diyeceğim ya. Ben bu oyunun full gameplay'ini ikinci kanala atacağım bu arada. O yüzden açıklamada çok güzel bir link var.
Evet.
Açıklamada süper bir link var.
Tam o linki tam tıklatacaksın yani, değil mi?
Ya o linke tıklarlarsa bu oyunun süper gameplay'ini ve o linkte şey yani tıklasınlar ya.
Tam oradaki linki tıklayacaklar.
<laughs> Ya ben diyecek hiçbir şey bulamıyorum.
<laughs> Tam bir şey vaat ediyordun ya.
Sadece o kanala abone olmalarını söylüyorum. Ne gülüyorsun lan?
Odak gel lan, bu episode da böyle bir şey yapalım.
İkinci kanalda bu oyunu beraber oynayak mı?
Olur.
Yan yana oynayalım.
Olur olur.
<laughs> Harbi mi?
Harbi.
Bak soldan
İkinci kanalda bu oyunu Velat abiyle oynayacağım.
Yemin ederim.
Konuklu.
O ara.
<laughs> Bak kesti yanlışlıkla orada birini, gördün mü?
Aynen.
Boss'un kafasına tekme indirip kaçıyorum.
Oy. Ya bir şey diyeyim mi? Bu böyle ölmüyor bence bu boss ya.
Bence de ya ölümsüzler.
Tekledi seni.
Kafanı aldım o.
Evet, nasıl, hangi oyunu en çok beğendin?
Oo.